Fokus'ta karşınızdayız. Herkese günaydın. Ben Güzem Yılmaz Erten. Fokus programında bugün gelen ekonomistlerin özellikle son dönemdeki verileri değerlendirmesiyle başlayacağız. İnanç Sözer'e gideceğiz. Programın ilk bölümünde enflasyon rakamları açıklandı. Dün enflasyon rakamlarından sonra e, şu an gündemde olan en önemli konu TÜFE'ye endeksli tahviller. Bir yandan bankaların zaten bilançolarında TÜFEX'ler giderek artıyor. Öte yandan bireysel tarafta önümüzdeki dönemde enflasyona endeksli yatırım araçları olacak mı? Bakan Nebati'nin açıklamaları vardı ama detaylarda neler var, neler olabilir hepsini e, İnanç Sözer'le konuşacağız. Sonrasında Uludağ Meyve Sebze Mamulleri İhracatçılar Birliği Başkanı Özkan Kamiloğlu bizimle olacak. Dün gelen gıda enflasyon rakamının yüzde yüzün üzerine yıllık bazda TÜFE rakamının ulaştığını gördük. Uzun bir süredir zaten gıdada üretici fiyatlarındaki artış yüz seviyesinin üzerindeydi. TÜFE tarafında da artık üç basamaklı bir enflasyonumuz var gıdada. Kendileri özelinde özellikle meyve sebze ürünleri için fiyatlamalar nasıl? İhracat pazarlarında talep nasıl? Rusya-Ukrayna savaşından sonra nasıl etkilendiler? Bunları değerlendireceğiz. Ve son notumuzda e, çeliğe ilişkin biliyorsunuz Nisan çelik rakamları geldi. İhracat yüzde yirmi dört nokta altı artmış Nisan ayında. Fakat ithalat rakamındaki artış çok daha fazla. E, bu detayları da Uğur Dalbeler'le konuşacağız. Şimdi e, gelin bir hızlıca fiyatlamalara bakalım. Rakamlar bize ne söylüyor programa başlamadan önce. iki bin dört yüz altmış iki puanda bir Borsa İstanbul var, yüzde sıfır nokta on dört aşağıda. Dolar Türk Lirası on dört doksan bir elli üç seviyesinde. Dolayısıyla kurdaki yükselişin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu haftanın zirvesi on dört doksan birlerdi ama şu an gördüğümüz seviyeyle beraber hemen son bir aylık grafiği de ben ekrana getireyim. Zannediyorum ki bir ayın zirvesindeyiz. Evet, son bir ayın zirvesi on dört doksan ikiler. Yine dün Asya seansında on dört doksan beşten de işlemler geçmişti. Grafikte de görüldüğü üzere son bir aylık tablonun en yüksek seviyeleri ki arkadaşlar da ekrana getirdi. Son bir haftanın da yine aynı şekilde zirvesi son bir ayında. Şimdi e, o tarafta birazdan konuşacağız K K M'ler ne kadar etkili olur diye. Çünkü on dört elli dokuzda başladığımız bu ay, yani e, Nisan'ın ilk haftası on dört doksan bire kadar yaklaşık otuz bir kuruş grafikte de görüldüğü üzere yükseliş yaşanmış. Bundaki K K M'nin etkisini birazdan İnanç Sözer'le konuşacağız. Euro T L'de yatay on beş yetmiş birden geçiyor işlemler ve son olarak parite orada da güçlenen küresel taraftaki dolarla beraber bir sıfır beş yirmi altıda e, işlemler. Gidelim buradan ilk konuğumuza, İnanç Sözer bizimle olacak dedik. İnanç, hoş geldin yayına.
Merhaba Gizem.
Teşekkür ediyorum katıldığın için. İnanç, dünkü enflasyon rakamları ile başlayalım istersen. Şimdi yüzde yetmişlik May, e, Nisan enflasyonu bize sence en kötünün geride kaldığını gösteriyor mu? Ve enflasyon raporunda, geçtiğimiz hafta enflasyon raporunda Başkan Kavcıoğlu'nun mesajlarından bir çıkarım yapacak olursak gerçekten eğer en yüksek yüzde yetmiş ise yılı yüzde kırklar seviyesinde bitirebilecek miyiz?
Açıkçası çok zor. Dünkü rakamlar hem manşet hem de çekirdek enflasyonuna dair göstergelerin ciddi anlamda bozulduğuna işaret ediliyor ve bu devam eden bozulmanın da sürdüğünü görüyoruz. Aslına bakacak olursak bence e, sorunun çok önemli ama e, soruna verebileceğimiz cevap daha bir belirsizlik içeriyor Güzem. Şöyle ki her ne kadar enflasyonun en kötünün geride kalamayacağını söyleyebilsek dahi ne zaman görebileceğimiz ve hangi seviyede zirve yapacağını söylememiz oldukça zor. İçinde bulunduğumuz konjonktür, küresel gelişmeler ve iç dinamiklerle birlikte değerlendirildiği zaman enflasyonda gerçekten üç haneli seviyelerin görülmesine dair endişelerin dahi yatırımcılardan geldiğini görüyoruz. Sadece üretici tarafında değil, tüketici tarafında dahi böyle bir seviye görme ihtimalimizin arttığını sıklıkla karşılaşıyoruz. Çeşitli varyasyonlar altında biz üç haneli tüketici enflasyonu dahi görebiliriz. Böyle bakınca zirvenin nerede olacağını söylemek ve hangi seviyede olacağını söylemek oldukça zor. Çok rahatlıkla söyleyebileceğimiz bir husus varsa yakın zamanda bu e, ilave yükselişleri görebileceğimizi öngörüyoruz. E, bu ay itibariyle yüzde yetmiş olan enflasyon muhtemelen e, Mayıs sonu itibariyle yüzde seksene doğru yaklaşıyor olacak. E, bu da nereden bakarsak bakalım e, oldukça uzun bir e, ciddi e, enflasyon döngüsünün e, devam ettiğinin işareti olacak. Çekirdek enflasyonda yüzde ellinin üzerine çıktık ve burada da ilave yükselişleri Mayıs ayında geleceğini düşünüyoruz. Nitekim çekirdek enflasyonu ilgilendiren kalemlerde de mesela bugün gelen e, süt fiyatlarındaki tavsiye fiyatlarında da yüzde otuzun üzerinde bir artış görüyoruz. Her kalemde aşağı yukarı ciddi anlamda ilave fiyat artışları söz konusu. Bu da Türkiye ekonomisinde özellikle de Amerika Merkez Bankası'nın sıkılaştırdığı bir döngü içerisinde biraz daha zorlaştıran koşullardan biri gibi gözüküyor. Finansal piyasalar bana kalırsa bu ay biraz daha bu anlamda zorlu bir dönemi geçirebilir.
F A O'nun küresel gıda fiyat endeksi de açıklandı. Nisan ayında yıllık bazda yüzde yirmi dokuz nokta sekizlik bir artış yaşanmış. Önceki artış yüzde otuz üç nokta dokuzdu. Dolayısıyla F A O'dan gelen e, küresel gıda fiyatları da artışın devam ettiğini ama Nisan'daki endeks rakamının artış hızının e, Mart'la kıyaslandığında daha sınırlı olduğunu söylüyor bize. Bu son dakikayı da iletelim ve İnanç devam edelim istersen. Şimdi gıda enflasyonu tabii yükselirken belki şunu biraz daha detaylandırmak gerekiyor. İşte ulaştırma ve e, kira gibi e, aslında e, ev fiyatları gibi barınma tarafındaki ihtiyaçların da maliyetleri artıyor. Dolayısıyla hepimizin sepetinde en fazla yer tutan herhalde üç e, kalem. Yine e, ulaştırma tarafı, kira ya da ev maliyetleri, barınma maliyetleri ve gıda. Hal böyle olunca E, mevcut tasarruflar enflasyon altında eriyor, alım gücümüz azalıyor ve e, yeni dönemde gerçekten gayrimenkul ya da otomotiv dışında bir enstrüman da çok fazla tercih edilmiyor. Yani K K M'nin yüzde on yedilik faizi mevcut enflasyon döneminde e, tabii ki çok da cazip değil. O yüzden ne dersin? E, dün biraz aslında Cüneyt'le de yayında konuşmuştuk bunu. Yani otomotiv tarafı, gayrimenkul tarafı bunlar yatırım aracı olarak görülmeye devam edilecek mi yoksa enflasyondan korunmak için yeni e, enstrümanlar Bakan Nebati'nin dediği gibi gündeme gelir ve oraya bir teveccüh olur mu?
Aslına bakacak olursak kur korumalı mevduattan sonra vatandaşların mevduat sahiplerinin yüzde yetmiş üçü, yani kabaca üçte ikisi T L'ye güvenmiyor gibi bir sonuçla karşı karşıyayız. Ee, çok ciddi anlamda bir dolarizasyonun arttığını görüyoruz. Ee, bu dolarizasyonun önümüzdeki dönemde de muhtemelen devam ediyor olduğunu göreceğiz kur korumalı mevduatlar sayesinde. Enflasyon endeksi tarafta aşağı yukarı buna paralel bir şekilde eğer bir ürün gelecek olursa dahi, ki halihazırda malumun aslında TÜFE endeksli bir tahvil piyasası var. Sadece çok genele tabana yaygın değil. Ama bununla beraber bu anlamda da ilave bir maliyet artışını görebileceğimizi düşünüyorum. Tasarruflar açısından zor bir dönem, T L tutanlar açısından çok zor bir dönem. Ama çoğunlukla da T L'de tutulmadığını görüyoruz varlıkların, tasarrufların. Bu anlamda bakacak olursak da hisse senedi piyasası ve gayrimenkul piyasası açısından belki iyimser bir döngü devam edebilir. Ama günün sonunda kişi başına milli gelir açısından da görebileceğimiz üzere genel anlamda bir yoksullukla mücadele yılı gibi gözüküyor iki bin yirmi iki yılı Türkiye ve benzer gelişmekte olan ülkeler açısından. Böyle baktığımız zaman da ben halen bir miktar her ne kadar balon fiyatlamalarına dair dedikodular ya da analizler olsa da mevcut trendin devam edeceği kanaatindeyim. Bir miktar daha T L'den azalış göreceğiz ve buna karşı gayrimenkulde de, borsada da ve kur koruma mevduatlar sayesinde dolar mevduatlarında da bence ciddi bir artış olacaktır. Bunun net nette ne kadar bir kazanım olduğunu iyi okuyor olmak lazım. Çünkü esas burada kritik rakam bana kalırsa kişi başına milli gelir. Kişi başına milli gelirde büyüme ortamının devam etmesine rağmen dolar bazında gerilemeye devam ediyor. Bence Ankara'nın ekonomi yönetiminin en büyük zorluklarından birisi de açıkçası bu kişi başına milli geliri tekrar daha makul bir seviyeye nasıl çekeceği olacak. Orada da karşımıza koca bir enflasyon döngüsü ortaya çıkıyor.
Peki İnanç, bir diğer konu da kurun nereye gerileceği. Şimdi bir yandan dışarıda finansal koşullar sıkılaşıyor, dövizle borçlanmanın maliyeti artıyor, F E D faizi artırıyor. Ee, öte yandan bakıldığında tabii tahvil faizleri bu paralelde yükseliyor Amerika'da. İçeride de bizim enflasyonumuz yükselmeye devam ediyor. Şimdi bütün bu koşullar dolar T L'nin e, yükselmesi yönünde destekleyici. Fakat şu an bir şekilde kur tutuluyor. Nereye kadar tutulabilecek bu seviyelerde onu sorayım ve e, gün sonunda eğer bir e, yükseliş olacaksa bu yükseliş yeni bir kur şoku, kur atağı şeklinde mi olur yoksa daha yumuşak bir geçiş mi olur daha yüksek seviyeler için?
Sondan başlayayım Güzem. Bana kalırsa yönetimi zor bir piyasadan bahsediyoruz. O yüzden de olursa ilk dediğin gibi olur. Yani aniden çok yüksek montanlı olur. Ama ümit ediyorum öyle bir döngü yaşamayız. Sadece ümit edebiliyorum ne yazık ki. Onun ötesinde maalesef yatırımcıların hafızalarında çok kritik tarihler var. on Ağustos iki bin on sekiz, yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir ve yirmi Aralık iki bin yirmi bir gibi. Buna benzer bir döngüden çok sıklıkla endişe edildiğini biz de yatırımcılardan gelen sorulardan görüyoruz. Bu anlamda burası bir risk unsuru. Ama bunun ötesinde bakacak olursak aslında Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımı ve sıkılaştırma sinyalleriyle beraber dünyada aslında bir e, gevşek e, para ve maliye politikalarının geride kaldığının ve peyderpey sıkılaştırma adımlarına başlayacağımızın artık kabullenilmesi lazım. Ben halen bazı e, finansal piyasalardaki ürünlerde bunların yeterince fiyatlanmadığını düşünüyorum. E, böyle bakınca da aslında belki e, senin soruna T L'ye zarf paritesi, Türk lirasının Güney Afrika randına ya da diğer rakip ülkelerine karşı para birimine performansına bakarak cevap verebiliriz. Fed'in faiz artıracağına dair kuvvetli bir inanç başladığından bu yana kabaca T L yüzde sekiz değerlendi Güney Afrika randına karşı. yüzde sekiz değerlenme bugün nasıl oldu, nasıl başardık bunu? Hem de üstelik de enflasyon hızlı bir şekilde yükselirken yatırımcılardan genel anlamda olumsuz sorular gelmeye devam ederken diye bakıp bunu iyi an-, okuyor olmamız lazım. Ve üzerine bugünkü fiyatın üzerine yüzde sekizi koyarsak işte karşımıza çıkan seviyeyi kabulleniyor olmamız lazım. Ben bu anlamda biraz daha riskli bir döngüden geçtiğimizi düşünüyorum ve çok rahatlıkla yönetildiğini de inanmadığım bir finansal piyasalar üzerinde durduğumuz kanaatindeyim. Fed'in aslında oyun değiştirici hamlesini iyi okuyup buna göre davranıyor olmamız lazım. Bu anlamda ev ödevlerinin çok ciddi anlamda arttığını ve Merkez Bankası'nın bir an önce kredibiliteyi nasıl kazanabileceğine dair daha fazla kendine soru sorması gerektiği bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum.
İnanç, çok teşekkür ediyorum değerli katkın ve analizlerin için. Evet, Avrupa Merkez Bankası üyelerinden Leroy az önce dedi ki bu yıl sonunda E C B'nin faizleri sıfırın üzerinde tutacağını düşünüyorum. Yani sıfırın üzerindeki faizler makul dedi. Dolayısıyla eksi faizin önce sıfıra sonrasında da artı tarafa geçme konusundaki istek Avrupa Merkez Bankası'ndan geldi. Az önce konuşuyorduk zaten, tüm dünya faiz artırmaya devam ediyor. Hızlıca bu tabloyu bir ekrana getirelim çünkü e, Türkiye'nin ilk beş aylık enflasyon rakamı yaklaşık yüzde otuz seviyesinde, yüzde yirmi yedi yirmi sekizlerde. E, Dolayısıyla enflasyon kadar kurun değer kaybetmesi beklenir normal şartlar altında. Fakat burada da gördüğünüz gibi Türk lirası dolar karşısında yüzde on bir yaklaşık değer kaybederken yılbaşından beri dolar T L'deki yaşanan yükseliş de yüzde on sekiz olmuş. Yani mevcut enflasyonun oldukça altında bir kur hareketi görmüşüz. O yüzden e, İnanç da az önce bu hareket ne kadar sürdürülebilir takip etmeye devam edeceğiz dedi. Şimdi gidelim bunu reel sektörle konuşalım. Onların maliyet unsurları nasıl değişiyor? Uludağ Meyve Sebze Mamulleri İhracatçılar Birliği Başkanı Özkan Kamiloğlu bizimle olacak. Hoş geldiniz yayına.
Günaydın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok sağ olun Özkan Bey katıldığınız için. E, isterseniz gıda enflasyonuyla başlayalım. Dün gelen Nisan rakamlarında artık üç basamaklı seviyeleri, yüzde yüzün üzerindeki rakamları gördük. Sizin tarafta yansımaları nasıl? Özellikle meyve sebze tarafındaki mamuller için fiyatlamalar nasıl şu an?
Evet, e, <clears throat> bütün dünyada gıdaya olan ilgi e, pandemiyle arttı. E, savaş döneminde bunu tetikleyen ikinci bir unsur haline geldi. Bizim son on iki aylık ihracatımız toplam olarak Türkiye ihracatı e, iki yüz kırk milyar dolar seviyesine yükseldi. Bunun içerisinde e, tarımın payı otuz iki milyar dolar. E, şimdi bu artışı, e, gıdaya olan ilgiyi, tarım ürünlerine olan, tarım ürünleri ihracatına olan ilgiyi iyi analiz etmek, iyi okumak zorundayız. Yani bu dünyadaki konjonktürden kaynaklanan bir e, gelişme midir? Yoksa biz Türkiye olarak özellikle tarımda tarım tekniklerini geliştirerek, çiftçimizin eğitimini geliştirerek, Ar-Ge'yi ve e, inovasyonu geliştirerek üretimimizi artırıp e, dünyayla rekabetçi şartlarda dünyadan daha ucuza mal ederek ürün üretip bunları ihraç ederek mi ihracatımızı artırdık? Yoksa dünya konjonktüründeki dalgalanmaların ortaya getirdiği geçici bir e, e, geçici bir durumla mı karşı karşıyayız? E, korkarım ki bunun ikincisi doğru, çünkü e, pandeminin varlığında e, bizim rakiplerimiz üretemediler. Özellikle Avrupa'yı besleyen İspanya, İtalya gibi e, tarıma dayalı sanayinin geliştiği ülkeler e, pandemiden başlangıçta çok ağır şekilde etkilendiler e, ve üretemediler. Bu bize bir avantaj yarattı ve biz de e, bizim de ihracatımız özellikle işlenmiş meyve sebzede çok miktarda arttı. Yani çok miktardan kastım yüzde yirmi yirmi beş oranında arttı. Ama e, bu artışı iyi değerlendirmek zorundayız. E, biz Türkiye olarak böyle bir fırsat yakalamışken bunu kalıcı hale getirmemiz lazım. Kalıcı hale getirebilmemiz için de dünya ile rekabet edebilir boyutlarda ucuza üretebiliyor olmamız, ucuza dediğim yani dünyaya nazaran ucuza üretebiliyor olmamız lazım. Ama üzülerek ifade ediyorum ki bugün bizde tarımdaki girdilerin maliyetlerine baktığımızda böyle bir e, gelişmenin yok çok yakın bir zamanda olamayacağı gözüküyor. E, bunu da şuna dayanarak söyleyebiliriz. E, Türkiye'de e, akaryakıt fiyatları çok yüksek. Tamam, dünyada yükseldi. Bunu kabul etmek lazım ama dünya bunu sübvanse etmek için çiftçilerine yardım ediyor. Traktörlere daha farklı bir tarifeyle renkli mazot veriyor. Avrupa Birliği bunu yapıyor. E, yani bizim çiftçimizin bu akaryakıt e, fiyatlarıyla traktörüne efendim e, yakıt koyup üretim yapması çok zor.
E, bu açıdan bakıldığında e, gübre fiyatları aynı şekilde. E, bunun bir önleminin alınması gerekiyor. Mesela Hindistan bunu yaptı. Hindistan e, çiftçilerine merak etmeyin, işinize bakın, ben size sabitliyorum gübre fiyatlarını dedi ve herkes alıp gübresini kullanabildi. Üç katı, dört katı gübre fiyatları yükseldi. Bunun dışında e, nakliye, uluslararası nakliyeler çok yükseldi. Buradan mesela Japonya'ya, Amerika'ya gönderdiğimiz altı bin, yedi bin dolara gönderdiğimiz konteynerler yirmi bin dolara kadar çıktı. Bu nedenle e, Türkiye'nin bu e, gelişmeyi iyi analiz edip, iyi okuyup ona göre gerekli önlemleri alması gerekiyor. Ayrıca e, tarıma destek vermeye çalışıyoruz ama tarımdan bir taraftan vergi alıyoruz. Yani Türkiye e, istisnai olarak, belki benim bildiğim başka hiçbir ülke yok, tarımdan doğrudan stopaj yoluyla vergi alan bir ülke ben bilmiyorum. Yani Türkiye stopaj vergisi adı altında yüzde iki bir vergi tahsilatı yapıyor. Bu açıdan bu kadar geniş bir ülkede biz neden yeteri kadar tarım ürünü üretemiyoruz? Bunları tartışmamız lazım. Yani ihracat rakamları yükseliyor. Bunun üzerinde e, efendim yorum yapmak yerine e, neden e, bizim daha az ürettiğimizi e, tartışmak daha doğru. Yani örneğin Hollanda Türkiye'nin yirmide biri büyüklüğünde bir alan. E, toplam tarımsal ürün üretimi yüz on altı milyar dolar. Yani doksan yedi milyar. Kurda biraz değişmiş olabilir. doksan altı milyar euro, yani yaklaşık olarak yüz on milyar dolar. Bizimki otuz iki milyar dolar. Yani onun e, seviyesine neden çıkamadığımızı e, tartışarak doğru olan sistemi bizim de e, bulmamız lazım.
Peki.
E, yani biz varlık içinde yokluk çekiyoruz.
Özkan Bey, çok özür dileyerek araya gireceğim. Son bir iki dakikanın içerisindeyiz. Önemli notları da atlamayalım istiyorum. Dolayısıyla hem eklemek istedikleriniz varsa hem de ben de kendi son soru hakkımı özellikle son dönemdeki tarım kredilerine dair detayları sorarak kullanmak istiyorum. Hükümetin teşviklerini nasıl değerlendiriyorsunuz sektör için ve sizin eklemek istedikleriniz varsa bir iki dakikada tamamlayalım.
Hükümetin teşvikleri, yani bugüne kadar ben kırk dokuz senedir ticaretin, ihracatın içindeyim, tarım eğitimi de aldım.
Hı hı.
Bugüne kadar e, hiçbir hükümet tarıma destek vermiyorum demedi. Gelen bütün hükümetler öyle veya böyle destek verdiler ama bunların hiçbir tanesi üretimi artıracak kalıcı çözümler getirmedi Türkiye'ye. Hep seçim dönemlerinde yüksek e, taban fiyatlarıyla, e, spekülatif e, taban fiyatlarıyla Türkiye'de tarımı teşvik ettiğimizi zannettik. E, Yani bugün bizim on milyon tona yakın buğday açığımız var. Yani bir zamanlar e, bizim buğday satmak istemediğimiz Sovyetler Birliği doksanlı senelerde e, Amerikan hükümetleri baskı yapardı. Ruslara buğday vermeyin diye. Vermezdik. iki milyon ton fazla buğdayımız varken vermedik. Ve on, bugün Ruslar bize e, neredeyse on milyon ton buğday satıyor. E, bu, o, bunu, bunu mutlaka çözmemiz lazım. Bunun da çözümü şudur. Taban fiyatlarını bir yıl önceden, yani iki bin yirmi üç yılında ekilecek buğdayın fiyatını bugün ila, ilan etmemiz lazım. Yani e, bugün dünya borsalarında buğday dört yüz elli dolardan işlem görüyor.
Evet.
E, dört yüz elli dolardan işlem görüyor. E, bunun üç yüz dolarını biz kendi çiftçimize versek diğer gök buğday olur. Şimdi ben e, izin verirseniz e, bu Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili de kısa bir not.
Çok kısaca ve hemen tamamlamamız gerekiyor.
Evet, çok kısa söyleyeceğim. E, Türk, e, Türkiye'ye yeni bir fırsat doğdu bu, bu savaşla. Yani savaşlar her zaman gıda fiyatlarının yükselmesine sebep olur. Ukrayna'ya yaptığımız ihracat azaldı. Çünkü büyük kısmını e, yaş meyve sebze e, teşkil ediyor. Ama Rusya'ya yaptığımız ihracatta büyük bir artış var. Ama korkarım ki tarih tekerrür ediyor yeniden. E, doksanlı senelerin başında hatırlayın, Sovyetler Birliği dağıldığında Türkiye'den ne varsa gönderin şeklinde bir ticaret vardı. Laleli'den ne bulunduysa e, ayakkabının teki var teki yok şeklinde yüklendi gitti. E, halden e, sıradan tahta kasalarda domatesler gitti. Sonra Ruslara Hollandalılar domates gönderdiğinde baktılar ki domates başka bir şey.
Evet.
E, tabelalarına yazdılar Türk malı satılmamaktadır diye. Şimdi aynı şekilde Rusya bu savaş ortamından dolayı neyiniz varsa gönderin diyor.
Peki.
Ben daha kırk dokuz senelik ticaret hayatımda önceden parasını alarak hiçbir iş yapmadım.
Anladım.
O yüzden Rusya'nın yarattığı bu fırsatı iyi değerlendirmek, iyi denetlemek lazım. Doğru malı göndermek lazım ki savaş bittikten sonra da kalıcı olabilsin.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Özkan Bey değerli katkınız için.
Ben
Özkan Kamiloğlu'na teşekkür edelim tekrar. Hemen hızlıca bir risk primi göstergesi C D S ekrana getirelim. Orada da altı yüz elli baz puana tekrar C D S'imiz yükseliyor. Özellikle oradaki e, Mart dibine baktığımızda beş yüz elli dört puana kadar gerilemişti. Fakat son bir ay içerisinde yaklaşık yüz baz puanlık bir yükseliş e, yaşandı risk primi göstergesine ve altı yüz elliye doğru geliyor. Bu yılın zirvesinde nerede gördüğümüzde hemen paylaşayım size, yedi yüz dört puanı görmüştü Mart'ın yedisinde e, Türkiye'nin risk primi göstergesi. Şimdi devam edelim. Buradan geçelim çelik sektörüne. E, bugün e, Ticaret Bakanlığı'ndan gelen açıklama A B tarafında, biliyorsunuz Avrupa tarafından belirli çelik ürünlerine uygulanan koruma önlemleri vardı ve buna karşı Türkiye'nin de başlattığı bir e, D T Ö paneli vardı. Türkiye haklı bulundu. Detaylarda neler var? Çelik İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcısı Uğur Dalbeler'e gidelim. Uğur Bey hoş geldiniz. Hemen sözü size vereyim konuya ilişkin.
Merhaba Güzel Hanım. Malumunuz aslında üç dört yıldır bu konuda çok fazla yorum yaptık ve hep başından beri aynı şeyi söyledik. Avrupa topluluğunun almış olduğu koruma önlemi haksız gerekçelere dayandığını ve bu yönde de Dünya Ticaret Örgütü'ne bir başvuruda bulunulmuştu. Bu başvuru sonucunda oluşan panel Türkiye'yi iki konuda haklı buldu. Bu konulardan bir tanesi Avrupa'nın bu koruma önlemine baz sebep olarak oluşturduğu, Amerika'nın almış olduğu ithalata karşı önlemin miktar sapmasına yol açması. Ayrıca bundan kaynaklı Avrupa çelik endüstrisinin zarara uğrama ihtimalinin geçerli olmadığını, gerçeklere dayanmadığı sonucuna vardı Dünya Ticaret Örgütü. Bu anlamda çok ciddi bir kazanımdır. Zira malumunuz başından beri hep aynı şeyi söylüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri de Avrupa topluluğu da son üç dört yıl almış oldukları bu Dünya Ticaret Örgütü kurallarına aykırı, ticareti engelleyici önlemler ciddi anlamda Türk çelik sektörünün ihracatını baltalamıştı. Çok negatif etkilemişti. Ve sonrasında Avrupa aslında genel alınmış koruma önlemini Türkiye'ye özellikle e, kısıtlayıcı şekilde güncellemeye başladı. Şimdi bundan sonra Dünya Ticaret Örgütü kuralları kale alınacaktır diye umut ediyoruz. Zira gene dönem sonunda koruma önlemleri masaya yatırılacak ve onunla ilgili bir takım güncellemeler yapılacak. Ama şunu da söylemek lazım. Dünya Ticaret Örgütü bu tür panel sonucu kararları yaptırımı yaptırıcı nitelikte değildir. Yani ülkeleri bu yönde almış oldukları kararları değiştirmeye zorlayamaz. Ama size, yani şöyle söyleyelim, haksızlık yapan ülkeye karşın haksızlığa uğrayan ülkenin karşı bir önlem alma hakkını tanır ona. Malumunuz gene aynı şeyden bahsediyorduk üç dört yıldır. Türkiye'nin mutlaka bu haksızlığa karşılık mütekabiliyet çerçevesinde bir cevap vermesi gerektiğini dile getiriyorduk. Böylelikle aslında Dünya Ticaret Örgütü de bunun geçerliliğine dair e, bir şey yaptı, e, onay vermiş oldu. Bundan sonra rahatlıkla Türkiye'de Avrupa topluluğuna karşı bugüne kadar uğramış olduğu zararın telafisine yönelik bir karar alabilir. Ayrıca bir başka gerekçemiz daha var buna e, sebep teşkil eden, o da koruma önlemleri genelde üç yıllığına alınır. Ama Avrupa topluluğu üçüncü yılın sonunda yapmış olduğu güncellemeyle bu koruma önlemini uzatmıştır. Bu tür koruma önlemlerinin ikinci bir döneme uzatılması koruma önlemine maruz kalan ülkelere o ülkeye karşılık bir önlem alma hakkı da tanır.
Şimdi bizim beklentimiz aslında Türkiye'nin bu haksızlığa karşılık bir cevap vermesidir. Bir de başka bir şeyi daha belirtmek isterim. Bizi dumping yapmakla, Avrupa çelik endüstrisine zarar vermekle suçlayan Avrupalılar bizzat Türkiye'de karşılarında onlara karşı açılmış soruşturmada yüzde otuz otuz beş oranında dumping yaptıkları ortaya çıktı. Yani bizi suçlayan Avrupalı çelik üreticileri Türkiye'ye yapmış oldukları çelik ihracatında yüzde otuz beşlere varan dumping yaptıkları ortaya çıktı. Şimdi bizim beklentimiz hükümetimizin bu konuda önlem alarak bu haksızlığın, bu haksız ticaretin giderilmesine yönelik kararın alınmasıdır.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu arada çok kısaca Uğur Bey, çok kısa bir iki cümleyle Avrupa ihracatımız nereye evrilir sizce bu yıl içerisinde bütün bu uygulamalardan sonra çelik ihracatı?
Ben teşekkür ederim. Şimdi özellikle aslında Avrupa'ya yapılan ihracatımız e, Ukrayna-Rusya savaşından sonra pozitif etkilendi. Zira bunu da daha önce konuşmuştuk. Avrupa topluluğu Rusya'ya karşı almış olduğu yaptırımların sonucunda Rusya'nın Avrupa'ya olan çelik ihracatını yasakladı. Böylelikle daha önce tanınmış kotalar, Rusya'ya dair tanınmış kotalar diğer, diğer ülkelere oransal biçimde dağıtıldı. Bu da Türkiye'nin Avrupa'ya mevcut olan kotasında yaklaşık bir milyon tona yakın ilave bir kazanım yarattı. Yani bizim bu sene Avrupa'ya yapacağımız ihracatımız geçen seneyle kıyaslandığında daha olumlu sonuçlanacaktır. Zaten ilk dört aya baktığımızda da ihracatımız yaklaşık yüzde yirmilik, pardon yüzde kırklık bir gelişme gösterdi.
Peki.
Değer bazında, şeyde de miktar bazında da yüzde beşe yakın bir artışımız var.
Peki Uğur Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Diyorum.
Çelik İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcısı Uğur Dalbeler'i ağırladık. Fokusu burada noktalıyoruz. Sonrasında kısa bir aranın arkasından risk yönetimiyle karşınızdayız.